Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz seksen dokuzuncu bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir deltoid sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birde arka yüzeyi sarı renkle verilen A B C D deltoidi biçimindeki bir kağıt B E boyunca katlandığında A köşesi şekil ikideki E B C D dörtgeninin köşegenlerinin kesim noktasının üzerine gelmektedir. E B D açısı yirmi derece ve A B eşittir B C olduğuna göre E C D açısı eşittir alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bu ikinci konumdan devam edeceğim ben, ikinci şekilden. Şimdi ben burada katlanmadan önceki halini çizersem devamını yapmaya çalışacağız. Şöyle E D doğrultusunu şöyle uzatırsanız bu şekilde. Yani yukarıdaki şekli tekrar oluş-, oluşturacağım buraya. Dolayısıyla şöyle gelmiş oluyor. Yani A'nın eski konumu gördüğünüz gibi şuraya denk gelmiş oluyor. Şimdi katlamadan dolayı biz biliyoruz ki buradaki örneğin şu A B uzunluğuyla B C'nin eşit olduğunu zaten deltoid, deltoid olduğu için yukarıda vermişti. Dolayısıyla bakın buradaki A B uzunluğuyla B C uzunluğu eşit. E, buradaki katlamadan dolayı bu yönde katlandığından dolayı A B uzunluğuyla B A üssü uzunluğu da yani gördüğünüz gibi şu uzunlukta eşit olmuş olur. Yine aynı şekilde bakın buradaki B C de zaten eşitti. Bu üç parça birbirine eşit oldu. E, katlamadan dolayı burası açıortay olacağı için gördüğünüz gibi burası da yirmi derece gelmiş oluyor. Şimdi biz biliyoruz ki herhangi bir deltoidde eğer burada B D köşegeni varsa, yani deltoidde böyle bir köşegen çiziliyorsa simetri ekseni burada B D köşegeni. E, simetri ekseni olduğu için gördüğünüz gibi burası açıortay olarak böler. Dolayısıyla burası kırk derece olduğuna göre şu kısımda gördüğünüz gibi kırk derece olmak zorunda. O yüzden şuradaki açı kırk derece olmuş oldu. E burası kırk derece olduğuna göre bu üçgene baktığınız zaman bu bir üçgen ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğuna göre tepe açısı kırk derece ise taban açıları yetmişer derece olur. Yani burası yetmiş derece. Gördüğünüz gibi burası da yine yetmiş derece olmuş oluyor. Şimdi burada yetmiş derecenin ben bütünlerini bulabilirim. Toplam yüz seksen olması için gördüğünüz gibi şuradaki açıya, yani B A üssü E açısına gördüğünüz gibi yüz on derece kaldı. Burası yüz on derece ise bu katlamadan dolayı burası A'ya denk geliyor zaten. Gördüğünüz gibi burası da yüz on derece olur. E, şekilde deltoid olduğu için buradaki açı yüz on derece ise buradaki açının tamamı da simetrik olarak yine yüz on derece olmalı. O zaman yetmiş artı alfa yüz on ise alfaya gördüğünüz gibi kırk derece kalmış olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.